Vay be. Dede, büyük gün geldi ha. Vay canına.
Oğlum sen gene de nizamiyeden çıkana kadar emin olma. Bu işler belli olmaz.
Aman hocam, ağzını ayrı aç ya. Çıkalım da biraz insan içine karışalım. Burada kalmak zorunda kalanlar insan olmuyor mu yani? Pabucumun aşçısı. Yok be, o anlamda değil yani.
Ulan, ulan herif bayağı içerledi ya. Çarşıya çıkamadım diye.
Neyse. Kadife iyi bak gülüm, tamam mı?
Bu çömezler talimat veriyor ya insana. En çok da o koyuyor ha.
Ya neyse be Mahmut. Hem zaten hani çarşı dediğin nedir ki zaten?
He, boş ver değil mi Çavuş? Boş ver ya. Tabii hep beraber boş. Çarşı dediğin nedir ki ya? Ha? O zaman siz de hamama gitmeyin o zaman değil mi Sarı Hoca? Göbek taşının kime ne faydası olmuş? O zaman siz de gitmeyin yani. Boş ver ya, boş ver.
Lan oğlum, ben body'min şu haline katlanabilir miyim lan?
Sen beni bir bırak, seninle benim hukukum bitti tamam mı?
Lan oğlum, gidiyoruz beraber.
He ya gidiyoruz, hep beraber gidiyoruz değil mi? Bak Muharrem, olabilir, benim kalbimi kırdın ama daha fazla paramparça etmenin bir anlamı yok, tamam mı?
Bana bak. Sana onbaşın olarak emrediyorum.
Yok ya.
Ya oğlum, şu kafandakini git, ver Oktay'a, üstünü de değiş. Hadi yürü gidiyoruz.
Vay be. Ciddi mi?
He.
Eyleme benimle Muharrem.
Lan oğlum hadi lan, geç kalıyoruz.
Aa, bu nasıl bir onbaşı ya? Sen var ya sen onbaşıların kralısın ya. Kralı, kralı, kralı ya. <laughs> Baba, baba, baba nasıl oldu?
Güzel oldu.
<laughs> Bırak takılayım biraz takılayım. Oktay! Ulan bir de Oktay'ı çağır. Oktay! Hadi beyler go go go!
Gel lan buraya.
Gel sen hocam.
Gel gel.
Darlandın iyice ha?
Vallahi hem de nasıl komutanım.
Hadi sen de git onlarla.
Komutanım?
Yalnız avukat hanımın bürosuna gir, burnunu bile çıkarma ola dışarı. Vukuat mukat istemiyorum artık.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Ee, ne yapıyoruz abi?
Önce yemek çavuşum, önce yemek. Saat kaç oldu? Değil mi onbaşım?
Münasiptir.
Bana münasip diyor.
Ee, size ilk defa katılıyorum Mahmut Beyciğim.
Çok teşekkür ederim tombala beyciğim. Sen niye yedin kardeşim? Kalsaydın ya katırının yanında.
Ee, arkadaşlar ya sokakta eğlenmeyelim. Hadi ne yapacaksak edelim.
He, hoca doğru diyor. Ee, lütfen önden onbaşım gitsin. Hancı! Biz geliyoruz hancı!
Usta, bir çay alayım mı? Alo, Mualla Hanım.
Buyurun. Kim arıyor?
Ee, Artin abimin selamı var.
Aa, aman aman. Burada mı hayırsız? Hayatım.
Burada, burada. <clears throat> Çok selam söyledi. Ee, şey...
Aa, emretsin. Yeter ayol, emretsin.
Artin abim iyi bir servis istiyor. En çabuk ne zaman olur?
Durum acil yani.
Öyle, öyle.
Ee, hemen şekerim, bir saat sonra.
Tamam. Sen her zamanki yere gönder.
Her zamanki yer derken?
Evet. Her zaman işte nereye gönderiyorsan.
Ee, tamam, tamam canım, tamam şekerim. Tamam. Hadi çok öpüyorum. Hoşça kal.
Tamam, sağ olasın, eyvallah. Bu ne biçim iş ya? Abi bizim çaya ne oldu ya?
Geldi. Şimdi arkadaşım, ben full bir kahvaltı istiyorum. Yanına da sıcak bir çay. Bu arkadaşa da yarım öküz.
Usta aynen ben de bir kahvaltı istiyorum. Benimki full artı full olsun ama.
Sen ne istiyorsun arkadaş?
Ee, ben pilav üstü kuru.
Oha.
Ha, ha bir de kadayıf varsa.
Sait, ne yaptın oğlum? Daha kahvaltı etmedik ya.
Ee, öğlen oldu hocam. Normal.
O hakkı ne var Sait ya?
Ya bırakın benim dadaşım canı ne isterse onu yesin ya.
He, doğru.
Abicim sen bize sucuklu yumurta da getir. Böyle hepimize. Yeter, eyvallah, hadi sağ ol.
Evet. Buradan çıkışta da malzemeciye gideriz kızlar. Nasıl?
Ya çakmaklara gaz doldururuz. Sonra gelip bir daha yemek yeriz. <laughs>
Abi adamın gözü aç ya.
Diyene bak ya, hakiki ton balığı. <laughs> Sen bir kere konuşma. kırk yılda bir Gülümün başım bana yemek ısmarlamış. Biz bunu reddedecek kadar merkep miyiz?
Yok, yok. Ben... Ye, ye... Ne ısmarlaması oğlum lan?
Ismarlamayacağım mı? Madem ısmarlamayacaktın onbaşım, beni niye çarşı izine çıkarttın ki? Yemeği mi ben yemek mi yemeyeyim?